Bugün yeni serimizde Trabzonspor'u hızlı bir şekilde tüm kupalara talip yapmaya çalışacağız ve tek sezon zamanımız var.
Limitleri zorlamayalım.
Başarabilir miyim bilmiyorum. Diğer takımlarımız için de gelecek. Bu tek sezonda tek bölümde bir şeyler yapmaya çalışacağız takımlarımızla. Heidenheim diyor lan, ne alaka?
Ne alaka şimdi?
Trabzonspor aldı. UEFA Avrupa Ligi'ne katılım bekliyorlar. Biz bugün çok fazlasını yapacağız. Tüm kupalara talibiz. Süper kupa falan da var burada. Ligde şampiyon olamayabiliriz.
Olacağız.
Bu serinin devamını Galatasaray veya Fener'den biriyle yapacağım. Zaten Beşiktaş'a kariyer yapıyoruz. Gegenpress oynayacağız. Benim her zaman yaptığım bir taktik ama burada daha çok işe yarayacak. Görürsünüz birazdan. Trabzonspor'un 18 milyonluk güzel bir transfer bütçesi var. Takımda göndereceğim oyuncular olacak. Ben Ozan Tufan'ı yedeklerde görmek istemiyorum.
İstemiyorum.
Abi maaş niye aylıkta kaldı demeyin. Yıllığı ayarlamayı bulamadım. Onu yazarsınız yorumlara. Vişça gibi çok maaş alan ve sözleşmesi bitecek adamları da göndermeye çalışacağım. Oğlum met mi çektim? Bu surat ne ya?
Sardı bizi aga.
Temmuz ayı bitene kadar birazcık adam satmamız lazım. Ondan sonra transfer yapmaya başlayacağım. Dinamo Kiev hazırlık maçında yenilmişiz. Ben oynamadım ki.
Ben istemedim ki.
Burada ilk serbest avına çıktım ve güzel bir bek buldum, Mario Rui. 200 bin aylığa anlaştık. Beni taklaya getireceğini düşünmüyorum. Ve genç politikasını sürdürerek gençlere de iki tane adam aldım.
Ananas.
Hazırlık maçında rakibimizi 3-0 yendik ve güzel bir başlangıç yaptık. Takıma kendimi tanıtmama gerek yok. Onlar beni biliyor.
Hafif bir ego var mı?
Bu video 1000 like geldiği anda part 2'yi yapmaya başlarım. Pozisyon alması güzel bir stoper olabilir. Bir seneliğine yedekleyecek bir topçu gibi duruyor. Zihinseli, fizikseli çok iyi. Rotasyon oyuncusu olurum diyor. 40 binde aylığa geliyor. Ama yok ya, çok fazla yaşlı istemiyor. Çok yaşlı adamlar var burada ya. Ben 36 yaşında Ponsu ne yapacağım?
Götüme mi sokacağım?
Trabzonspor'la konuşalım. Şimdi Süper Lig'deki şampiyonluk yarışına ortak olabiliriz dedik. İlk şampiyon olmak bize çok uzak. Batagov sen canını sıkma.
Hiç telaş yapma.
Şampiyonluk için bahis oranları geldi. Trabzon 51 oranmış. Güzel, paramızı da katlayacağız demek. Baştan Trabzon kadrosunu dizmeye başlayacağız. Mustafa Eskihellaç'a çok güvenmiyorum bekte. Hemen değiştirebilirim. Yerine adam alabilirim. Sikan simülasyon canavarı. O yüzden şimdilik onu aç dışarıda duruyor. Bu takıma bir orta saha lazım. Böyle sağlam, kimsenin şüphe etmeyeceği bir orta saha. Arkadaş Isco yazmıştı. Isco'ya bakacağım hızlıca. Satılık değil diyor şu anda. Sakatmış zaten. 3-4 ay sakat. Saul gelmemişti bize. Saul'ün profile bakalım. Saul Flamengo'da şu anda 12 milyon değeri var. Bak güzel profili varmış. Kaçırdık elimizden.
Elinize vereyim o zaman.
Galatasaray Lemina'ya 5 milyon istiyor. Aslında Lemina tam bize göre defansif orta saha. 2'den açayım kapıyı. 6 milyon artı 5 milyon artı Belhanda'nın transferini geçti bu an. 6 milyon veremem bir kere tek oyuncuya.
10 lira vereyim siktir.
Bana çok önemli geldi Frank Kessie. 8.5 Frank Kessie'ye verdi. İsteyeceğim maaş önemli. Beni isteyecek mi o önemli. Dur bakayım. Frank Kessie istemedi bak beni mesela.
Maymuna benziyorum abi.
Houssem Aouar var mesela, o da Arabistan'da. Galatasaray istiyor. Galatasaray'a bir çelme işimiz olabilir mi? Çok para isteyeceğini biliyorum. Yıldız oyuncu diyor. Son bir karar vereceğim dedi. Tamam, versin kararı.
Bekliyorum.
3-0'da bunu yendik. Olay kırmızı kart gördü. Olur öyle şeyler. Sıkılmış adam, çıkmak istemiyor. Aşraf Trabzonspor'la sözleşme imzalamaya hazır.
Bunlar kim ya?
Hedefim benim büyük, böyle bir oyuncu almayacağım. Bize geldi burada Mario Rui. Bek Transferi için çok önemli oldu. Lisansa da kaydettirelim hatta. Boyang'ı çıkaracağım, ben almadım.
Ben istemedim ki.
FM26 almak istiyorsunuz ama fiyatlar çok mu fazla?
Ödemeyeceğiz.
Bugünkü destekçimiz GameFix. Burası normalden ucuz fiyata skin ve offline oyun hesabı satan güzel bir site. Sizin için yaptırdığım bu paketi de çok ucuz fiyattan alabilirsiniz. Sınırlı bir sayıda kaldı. Onu ayarlamaya çalışacağım ama siz yine de erkenden alın derim.
Öyle de demiyorsun gerçi.
Buradan canlı desteğe tıklayarak WhatsApp'tan da 7/24 canlı desteğe ulaşabilirsiniz. Banka veya kredi kartının yanında da PayPal'la ödeme özelliği de geldi. Onu soranlar için söyleyeyim hemen. Sınırlı sayıda olmak üzere YEH20 koduyla %20 indirim alabilirsiniz. Bu videoda sponsor olduğu için GameFix'e teşekkürler. İlk maçta bir hafta sonra gelecek Alanya'yla. Alanya spor maçına giderken sadece bir tane transfer yaptık takıma. Mustafa yerine Mario Rui gel.
Cristiano gel.
Aouar'ı çok zorlansak da Galatasaray'ın ve Al Ittihad'ın yanında transfer edebiliyoruz. Çok fazla prim verdik. Servo anlaşmasına döndü birazcık ama olsun. 17-19 milyon arası değeri var. Bu çok iyi.
İşte bu.
Şimdiki transferimiz Olaigbe'ye fazla güvenmiyorum. Bir tane kanat olabilir. Arabistan'dan güzel bir düşe.
Pardon, biraz sessiz olur musun?
Pisa'da 26 maç 13 gol atan bir tane topçu buldu. Kabul etti. 1.6'ya güzel. Forvet'in her yerini yedekliyor. Değeri çok yüksek çıkacak büyük ihtimalle bu kanat oyuncusunun. 10 ve 13 milyon arası değeri var. Tramoni.
Bu adam oyunu icat eden.
Alanya'yı yenerek güzel başlayabiliriz. Şampiyonluk yolunda ilk maçımıza böyle başlayacağız. Talimat isteyen arkadaşlarımız için kısa pası seçeceğim burada yine. Mario Rui de 3 alsın, tamam. Bu bölümde yaklaşık olarak bir 40-50 tane maç olacağı için hızlı hızlı oynayacağız onları.
İllegalite adımı böyle sikerler şaşkın. Era 7 CJ Drive.
Yeni transferimizin asistinde Sika'nın golü. Simülasyon canavarı olduğunu göstermeye başladı Sika. İkinci gol geliyor mu? Pina'dan vuruş. Pina mükemmelsin sen ya.
Kaan Ayhan ya.
Rakibin gazını al dedik. 3-0'dan zaten verme şansımızın olduğunu zannetmiyorum. 4-2 kazanmışız oha. Tam Sikan zirveye taşıyor haberini okuyup sevinirken Pina'dan sakatlık haberi geldi. 7 ila 8 hafta sakatmış. Neredeyse 2 aya denk geliyor ve bizim bir tane bek almamız lazım. Profili güzel bir Pascal Stenzel buldum. Stuttgart'ta oynuyor. 800 bin verirsen alabilirsin demişler. Ben de 800 bini veriyorum. Değerinin 800 binden çok daha yukarıda olduğunu düşünüyorum. 7 ila 10 milyon arası değeri var işte bu.
Biliyoruz onu.
Transferdeki çok büyük başarımızın ardından Samsun maçı geldi. Trabzonspor kadrosunda zorunlu bir Pina değişikliği var. Stenzel'i alıyorum buraya ve lisansını kaydettireceğiz. Şimdilik Felipe Augusto ve Pina'yı çıkartıyor. Samsunspor maçına bu kadroyla çıkıyoruz. Pozitif futbolda başladık maça. Koulibaly aldı. Çok kötü bir. Samsun'dan ilk 10 dakikada yedik golü. Takımımızda toparlanma şart. 20. dakikaya geldi. Stenzel'in ortasında Sikan tamamladı. Stenzel de yeni transfer. Varınızı yoğunuzu ortaya koyun dedi. Onuachu'nun zamanı geldi.
Ayarlarım geldi.
Fenerbahçe'nin puan kaybetmesinde ben de fırsatı iyi değerlendirerek Samsun'a domaldım. Transfer bütçemiz 1,5 milyona kadar düşmüştü. Yani yavaştan transfer döneminin bittiğini anlamıştık. Yani elimizdeki kadro bence yeter de artar. Güzel geniş bir kadromuz var. Fenerbahçe maçına böyle başlayacağım. İki tane oyuncumuzun uyarısı var ama yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Yavaştan kadroyu onaylayıp maça geçelim.
Maçın ilk yarısına biz üstün başladık. Salak saçma toplar kaçırdık. Rakibimiz de yaptığı tek atakta bizim üstün oynadığımız ama Fener'in gol attığı bir ilk yarı izledik. İkinci yarıda da tam toparlandık derken saçma bir pozisyonda penaltı çaldı hakem. Oğlum hep mi beni bulur lan? Hep mi beni bulur? Umurumda değil maç. Gol atarsa geçiyor. Penaltı olduğuna inanmıyorum ben o pozisyonu. Golü attı Talisca. Geç hocam. Takımda iki büyük maç kaybının ardından çok büyük moral düşüklüğü oldu. Fenerbahçe'yle puan farkı 4'e çıktı.
Yok böyle bir şey.
Takım 5-1'lik görkemli bir Gaziantep galibiyeti alırken milli araya girmek bizi birazcık üzdü burada. Haftanın oyuncusu da Hüsam Aouar oldu. Aldığım hiçbir oyuncu fos çıkmadı bak.
Biz de birileri
Ligin ilk 4 haftasını 6 puanla 7. sırada bitirdik. Sıradaki haftamız ligde kötü performans olan Karagümrük. Büyük maçlar dışı maçları birazcık daha simülasyon yapmayı düşünüyorum. Çünkü yani hepsini oynarsak video 10 saat olur ve size yetiştiremem.
Adam haklı ama.
Aouar da Cezayir maçında sakatlanmış. O topa koşarken sırtında zorlanma olmuş. Bir şey olmaz. Aouar 3 hafta sakatlanamaz ya. 2-3 hafta içinde diyor. Ya Cezayir yapacak.
Can duvarına amına.
4 maçta bir galibiyet olan Karagümrük maçına gelmişti. Transferde sakin bir son gün yaşadık ve Karagümrük maçına geldik. Tüm oyuncularımı lisansa kaydettirebildim. Mutluyum.
Vallahi çok mutluyum.
Yeni transferimiz Tramoni'yi oynatacağım. Yeni transferimiz Stenzel ve Folcarelli'nin attığı gollerle 2-1 yendi bu maçı da. Hala puan farkı 3, her şey olabilir. Savunmaya takviye istiyor. Yaptık ya 2 tane. Takımdan ayrılmak istiyorum diyor adam, savunma almadık diye.
Krize girdim ama.
Karagümrük galibiyetinin sevincini yaşarken önümüzdeki Antalya maçına odaklanma zamanı gelmişti. Antalya Spor'da 5 maçta 10 puan toplayarak bizim önümüzde yer almayı başarmıştı ilk 5 hafta. Forvet arkasında Ernest Muçi ile oynamak istiyorum. Onun dışında kadromuz aynı. 1-1'lik bir beraberlik aldık. Ernest Muçi'nin penaltı golü ve rakibin karşılık vermesiyle.
Vasatın üstü.
Şimdiki hedefimiz sıradaki Başakşehir maçını geçip Beşiktaş'la oynamak. Aouar ve Pina'dan iyi haberler geldi. İkisi de beraber geldiler. Başakşehir maçında ilk 11 oynayacaklar. Galatasaray'ın da Karagümrük'ü yedilediği hafta puan kaybetmek çok koydu. Adeta ilk 7 maçımıza kabus gibi başladı. Şöyle bir sağlam bir Beşiktaş galibiyeti istiyor. Elimden geleni yapacağım. Beşiktaş zor iş. Deniz Draguş sakatlanmış diyor. Onuachu ile başlama kararı aldım bu maça. Onun dışında her şeye hazırım. Maça gite tıklıyoruz. Fener'in puan kaybettiği hafta biz de yenilirsek olay çıkartır. Galatasaray Başakşehir'e 4 atmış. Bir dur ya.
Dur da abi balığın.
4 isabetli şutla daha gol yemedik. Onana çok iyi iş çıkardı. Beşiktaş simülasyonu izlemekten sıkıldık hocam. Attırma artık. Gol attırma ama.
Ananı avradını bilmem ne.
Gol yedikten 2 dakika sonra penaltı noktasını gösterdi hakem. Houssem Aouar'ın golüyle 1-1 yakalıyoruz. Maçın büyük bir kısmı 1-1 berabere devam ederken maçın son dakikasında bize bir atak verdiğini gördük burada ama bizim hatamız olmadığını anlayınca. Oynamak istemiyorum ben ya. Bir dahaki milli araya 8 maç 10 puanla çok vasat bir performansla gidiyoruz. Müziğin en iyi yeri bize gelecek, sabredin. Savic 2 ay sakatlandı. O Galatasaray maçına gidiyoruz. 1-1'lik bir Galatasaray <laughs> beraberliği. Yusuf Demir'in gol atmasına öyle böyle yarılmadı. Bekleyin, sabredin sadece. Daha 8. maç. Bak 8. maç, bir de 18. maçta soracağım ben size.
Tamam kardeşim.
Zor maçlarımızı yenilerek savuşturduktan sonra ilk 9 haftayı 10. bitirdik. Kayseri, Kasımpaşa, Gençler Birliği, Göztepe. Bu maçlardan en az 10 puan çıkartmamız lazımdı.
Çıkın amınıza koyacağım sizi.
Yine olay şovda Kayseri Spor 3-2 yeniyoruz. 3-0'dan 3-2 yapmışlar. Birazcık götümüz zorlandı ama olsun. Yavaş yavaş başladık şimdi. Bak yeniden başlıyoruz. Fenerbahçe'nin Rize beraberliği Fener'le aramızdaki puan farkını 6'ya eritti. Stenzel de 2 hafta gitmiş. Of. Aldığım oyuncular kronik çıktı. Bu rakiplerimizi yakalamamız için çok önemli bir maç. İnşallah berabere falan kalırlar. Samsun Fener'i yenmiş bu arada. Mert Hakan ne alaka?
Ne alaka şimdi?
2-1 yendiğimiz güzel bir maç geçti burada. Fenerbahçe ile puan farkını 3'e düşürürken Galatasaray'la da 4'e düşürdü. Ama Andre Onana sakatlandı. Sakatlık sorunu Onana'yı düşündürecek diyor. 4 hafta bir ay yok adam ya.
Yarrağı yedik.
En azından milli ara giriyor. Burada bir sevinç yaşadık ama kalecisiz şu 3 maçı tamamlamamız lazım. Erol Çolak oynayacak kalede Onana'nın yokluğunda. Ya iyi kaleci falan diyor.
Bu büyük hoca ya.
En büyük eksiğimiz kalecimizin yokluğunda Gençler Birliği maçına gidiyoruz. Zubkov'la Tramon da sakatlanıyor. Hocam ne yapıyorsunuz? Ne yaşıyorsunuz antrenmanda siz? Galatasaray'ın beraberliğiyle puan farkını indirmemiz için yine bir fırsat geldi. Bu takımlar çok puan kaybediyor.
Ben anlamadım.
Yedeklerde de sakat çok oyuncumuz var. Erol Çolak'a güveneceğiz artık hocam. 2-3 tane yer büyük ihtimalle de. Biz de 4 atmaya oynayalım işte hadi. Oğlum Erol ne yapıyor lan böyle? Gaziantep'in Fener'i yenmesiyle Fener'le aynı puana geldik. Uçan kaçan Fener bizimle aynı puanda. Hüsam Aouar gene sakatlandı. Cezayir'e sokturtacaksın ama bak. Milli aramızın ardından Göztepe maçına doğru gidiyoruz. Vişçe'yi de Avusturya Viyana beleşe neredeyse gönderdim.
İyi yapmış mı?
Türkiye'nin milli aradaki sıçışının ardından Göztepe maçına gidiyordu. Yine Erol Yıldırım'la yine Erol Yıldırım dedim ya. İlk maç gol yemedi. Bizim bir götümüzü kaldırdı Göztepe'den 8 tane yer. Fenerbahçe'nin Antalya beraberliğiyle Fenerbahçe iyice bir düşüşe geçti. Göztepe'de hata yapmayın lütfen, ne olur.
Ne olur ya.
Sikan'dan gol bekliyorum. Sikan atamadı golü ama biz Göztepe'yi yendik. 16 ve 61 terse döndürüp golleri atmışlar. Puan farkı hala 6 ama 4. sıraya kadar yükseldi. Türkiye Kupası'nda bir maç var. Onun dışında Konya Kocaeli, yani çok zor maçlar yok. Hüsam Aouar bir daha sakatlandı ama kronik çıktın sen de ya.
Sardı bizi aga ya.
Yarıda bir ofansif ortası almak şart. Fenerbahçe'nin Beşiktaş'la oynadığı çok önemli bir haftaya giriş yaptı. Hadi bu maçta da yüzümüzü kara çıkarma lütfen. Adeta şans teptik. Aouar bir daha sakatlandı. Aouar yeter daha.
Yeter be kardeşim ya.
Stenzel de sakat. 7-8 hafta sakat Stenzel. Kronik denmedi bana bu adamlar ya. Çok pis battık beyler. Türkiye Kupası ilk turda Sincan Belediyespor'la oynayacağız. Sonra gruba geliyoruz zaten. Rotasyonda oynadığımız maçta Ankara'yı da 3-1 yendik.
Sıradakini hemen gönder.
Yeni teknik direktör Kovan Konyaspor'a karşı oynayacağız. Türkiye Kupası gruplarımız açıklandı. Batman Petrol, Alanya ve Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin gelmesi çok kötü oldu. Kaçıncı torbadaydık bilmiyorum.
Sen de.
Onana'nın dönmesiyle Erol Çolak'a uzun süreli bir veda ediyoruz. Aouar'ı yedeklerden oyunu alabilmek için koydum buraya. Onun dışında Konyaspor maçı kadromuz böyle. Konyaspor'a gol bile atamıyoruz. İlk 15 haftada puan farkı 7 ama Samsunspor'la 7 yani. İleride yapacakları puan kayıplarına güveneceğiz Samsun'un. Hedefim ilk yarıyı ilk 4'le bitirmek şu an. Zorlanmadan Kocaeli'yi yendik ve sıramız hala 5. Samsunspor'un kaybetmesiyle ligdeki puan farkını 5'e düşürdü.
Rize'deki galibiyet de güzel olur diye düşünürken oyuncularımızın Afrika Kupası'na gittiğini gördüm burada.
Sana geldim Erol.
Rize'ye karşı biraz daha saldırgan oynamaya karar verdim. Eğer tutarsa çift forvete dönüyoruz bundan sonra. Hem Sikan'ın hem Onuachu'nun gol attığı maçta Rize'yi yendik ve 3. sıradayız şu an, geçici de olsa. Liderle puan farkını 3'e kadar düşürdük. Şu anda çok yoğun bir liderlik yarışı var. 5 takım yarışıyor. Oha.
Oha ya.
Fenerbahçe'yle önce Türkiye Kupası sonra Süper Kupa'da maç var. Türkiye Kupası maçına geçeceğim. Süper Kupayı oynayacağız. Ona namız yok. Onun dışında çift forvet oynayacağız. Çok umudum yok Fener maçından. Böyle simüle ediyorum direkt. Ne oldu?
Olacaksa olsun amına.
Ne oluyor? Ne oluyor? Lan yendik mi lan? 1-0 Onuachu'nun golüyle yendik. Oğlum Süper Kupa da yapsaydınız keşke bunu. Baktığımız zaman çift forvet işe yaradı. 2 maçtır kazanıyoruz. Harbi Samsun yendi diyor. Burada da Galatasaray diyor. Deme, bir şey söylemek istemiyorum. Şu an rakibimizi bilmiyoruz finaldeki.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Kalende Erol Çolak var hocam. Finale çıkacağını niye bu kadar güveniyorsun diyebilirsiniz. Fener yatıracak gibime geliyor bugün bize ama sonuç belli olmaz. Fener birazcık daha yedek kadroyla çıkmış. Yenebiliriz diye düşünüyorum.
Bir daha bir daha bir daha speediz. Merak ediyorsan İstanbul'da.
9. dakikada attı. Finale mi gidiyoruz lan?
Oğlum ne iş lan?
Acayip rotasyon ağırlıklı çıkmışlar. Ama yani ben galibiyete bakarım. Umurumda değil. Mert Hakan kaleci. Erol. Erol adamsın lan sen.
Oğlum ağlattın lan beni.
Burada video devam ederken bu videoya ilk 2 gün içinde 1000 like gelirse istediğiniz herhangi bir konsepti yapıyorum. En çok beğenilen konsepti yapacağım.
Arkadaş bir kere götün kalkmayacak. Götün kalkarsa böyle götünü indir.
Şimdi işin rengi değişti. İki takım da maçı çok takmıyor gibi gözüküyor. Uzatmaya gidiyoruz. Birazcık daha kısa pas yapmalarını isteyeceğim. Hataya yer yok. At lan ortayı. Penaltı! Penaltıyı verdi hakem.
Hayalim gerçekleşiyor.
Penaltılara gitmeden bitirelim şu işi. Kimsin sen? Sikan vurdu.
Tam penaltı kaçtı, kupa ellerden gitti derken oyunda hayatınızda görmeyeceğiniz bu olay yaşandı.
Kalesine, kendi kalesine attı Oosterwolde. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Çok bedavadan gol attık hocam. Çaktırmadan bitirelim bu maçı. Fenerbahçe kendi topuğuna sıktı ve bitirdi maçı. Samsunspor'la final oynayacağız ama şu adamlara baksana. Ben oynamayacağım ya.
Oynamak istemiyorum.
Finalimiz haftaya. Fenerbahçe'den birazcık daha kolay gibi gelebilir size ama Fener falan rotasyonla çıktı bu maçlara. Samsunspor çıkmayacak. Çok video isteyen Trabzonlu kardeşlerim vardı. Onlar için yaptım bu videoyu.
Bir tanesin çok tatlı.
Maaşımı 978 bin aylık yaparsa memnuniyetle burada kalırım diyor. Batagov gel bir turda Doma. Samsunspor maçında da ilk kupamız için gidiyoruz. Finali kaybeden takımı kimse hatırlamaz dedi. Hocamız haklı, kupayı hak ediyoruz diyor. Zubkov adamsın aslanım.
Tesislerine beton yetmez.
Trabzonspor 2 senedir Ziraat Türkiye finali kaybediyor. Son kupasını 2022'de aldı herhalde. 2022'de. Final maçına gidiyoruz. Erol Çolak hala kalemizde. Belki de yeni bir kaleci çıkarttık. En azından bir kupayla kapatmak istiyorum.
Konuşmama totemi yaptığım ilk yarının devamında bir gol de biz bulduk ve ilk yarıyı berabere bitirdik.
Hala golü bekliyoruz. Uzatmaya gidecek gibi duruyor yine. Son saniye artık. Atarsak uzatmaya gitmez. Atamazsak uzatmadayız. Muçi'nin iki asisti, Olayık ve Augusto'nun golleri ve bitiyor mu? Kazandık lan.
Kazandık lan.
TFF Süper Kupayı aldık. Trabzonspor hızlandırılmış kariyerinin ilk partını bitiriyoruz burada.
1000 like üstü gelirse devamı gelecek.
Çünkü en büyük pay tabii ki de Erol Yıldırım. Oğlum gene Yıldırım dedim ya.
Açık piyasaya giriş yap.